Türk devletinin yöneticilerine, hükümete sesleniyoruz. Efendim diyorlar ki hükümetin bütün kurmaylarını fasılalarla hep aynı şeyi yaparken görüyoruz. Efendim enflasyona sebep olan yönetim maharetsizliğini muhasebe etmek yerine efendim bu halcileri suçlu ilan edelim. Halcilere diyelim ki mesela işinize bakın siz. Efendim, gıda enflasyonu var. Buna sebep olan şartları ortadan kaldırmak yerine çiftçiyi suçlayalım. Çiftçiye diyelim ki işinize bakın siz. Efendim memlekette sağlıkta bir takım aşılmalar, bozulmalar, yığılmalar falan var. Kaliteli hizmet alamayan insanlara biz altyapı yapıyoruz. Efendim bu sağlık çalışanları işine baksın derken görüyoruz. Hükümet sanki herkese hangi işe bakması gerektiğini hatırlatma mekanizması. Yani hükümetin vazifesi şuymuş gibi davranmaya başlandı. Herkese işinize bakın diyen bir hükümetimiz var. Herkese işinize bakın diyorlar. Muhalefete işinize bakın, öğretmene işinize bakın, doktora işinize bakın, efendim çiftçiye işinize bakın, hayvancılıkla uğraşana işinize bakın, efendim iş adamına işinize bakın. Sizin işiniz ne tam olarak? Yani hükümete, şimdi ben çerçeveyi politik paradigmayı tersine çevireyim. Bu konuştuğumuz TÜSİAD dahil konuşacağımız ya da bu bir hafta boyunca konuşmak zorunda kalacağımız bütün sorunlarla ilgili hükümetin acaba algoritmayı ters çalıştırdığını fark etmesi gerekmiyor mu? İşinize bakın demek yerine işini yapsa hükümet, kimseye işinize bakın demek zorunda kalmayacaksınız. Efendim hükümet işine baksın. Biz de şimdi muhalefet olarak şöyle diyelim. Ya enflasyonu düşürün, işinize bakın. İşsizliği halledin, işinize bakın. Çocuklarımızın aşına, işine kavuşun, işinize bakın. Eğitimin muhtevasını ayarlayın, işinize bakın. Otellerde evlatlarımız yanıyor, denetim yapın, işinize bakın. Efendim binalar yıkılıyor, depremde yüz binlerce ölüyoruz. Denetleyin, işinize bakın. Tarlalarından millet ürün kaldıramaz hale geldi. Çiftçilerinizi adam gibi destekleyin, işinize bakın. Efendim yüksek faiz altında iş adamlarınız çalışamaz hale geldi. Yatırım yapamıyorlar. Bu yüksek faizde çalışma imkanı kalmadığı için feryat figan bağırıyorlar. Faizi indirin, işinize bakın. Efendim memleketin sınırları kevgire döndü. Büyük bir yük altındayız. Ona buna efendim sığınmacı düşmanısınız diye bağırmak yerine sınırları bekleyin, işinize bakın. Mesela iş hatırlatalım size. Siz bu işlerinizi layıkıyla yapabilseydiniz, size memleket emaneti teslim edildiği günden bugüne kadar her şeyi yapabilmek kudretinize rağmen işleri yapamamışlığınızdan kaynaklanan milletin feryadına, figanına bağırmak zorunda kalmayacaktınız. İşlerinizi düzgün yapabilseydiniz.